Selamünaleyküm kardeşlerim, merhabalar. Bugün fenimizi aldık sıralı modda. Soloyum tabii ki de yine. Karşıdaki piklere ne gider? Tabii ki de full hasar build gider. Full hasar build çıkacağım. Şov yaparak sizlere bol kill almaya çalışacağım. Çünkü full hasar gidecek bir seçim yaptılar ki maalesef şu anda üzülüyorum <laughs> onlar için. Yalana gerek yok. Kardeşlerim, videoya bir saniyenizi ayırıp like atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden sağ olun destekleriniz için.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Gidelim blue buff'ımızı alalım bakalım.
Hepsini ez ve geç.
Bizim piklerimiz daha güzel şimdi, yalana gerek yok. Aslında Angela'yı falan benden sonra aldı. Daha sağlam bir tank alsaydı daha güzel olurdu ama tabii ki kendi tercihleri. Benim bu konuda yapacak bir şeyim yok. Bakalım artık be kardeşlerim, artık hayrımıza. Yani full hasar build'i sevdiğinizi biliyorum. O yüzden de bu el çok da cup oturur dedim yani. Bakalım artık geliyorum bakayım bir şöyle red buff'ına doğru bir kardeşim. Güzel, buradan başlamışlar. Gel bakayım Angela. Aa, o tarafa kaçmadın. Sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Güzel. İlk kanı almış oldum. Buna enerjim yetmez benim. Sadece vuracağım hasarı vurdum. Dur ben tekrardan blue buff'larına bulaşacağım be kardeşim. Sıkıntı değil. Vakti gelsin. Bekle. Bekle. Yok, onu boş ver. Şimdi onunla uğraşma. Hemen şöyle uçacağım çünkü. Gel buraya lan. Şuradan dön ama bu kötü oldu bak. Enerjim çünkü. Heh. Maalesef öleceğiz burada. <laughs> Hadi kesin lan, bir de şu tarafa gideyim. Uğraştırayım, en azından vakit kaybettirelim. Ama canınıza okuyacağım. Şu red buff'ımı bir alayım. Dur bakayım. Hatta bizim mid düştü. Dur bekle. Ready bırak şimdi. Geliyorum. Bekleyin lan beni orada. Ne oluyor burada? Güzel, tam da o esnada stun mı yediler? <laughs> Ne oldu? Aynen. <laughs> Kes bunu da. Şöyle de pençemi de atayım. Şuradan çıkayım. Double kill'imizi de atmış olduk. Oyun başı çok fazla kill oldu. Full hasar çıkmama gerçekten yardımcı olmuş oldular kardeşlerim. Buff'larımı ben bir alayım. Tekrardan sizlerle beraber olacağım ama birazcık bekleteceğim sizleri. Beatrix oradan önden önden minyon alacak kadar olduysa eğer ki rakibin üstünde oldukça fazla baskı kurmuşuz demektir yani ama tabii kaçtı o da. Normal yani. Dur bakayım, hadi ölme kardeşim. Anla. Savaşlara aktif olarak katılmak istiyorum çünkü Blue'daki tüm zamanları vakit kaybı olarak görüyorum. Geleceğim kardeşim, geleceğim alt tarafa. Şu an Terzilla ölmez ve Terzilla oldukça zor ölen bir hero olduğu için onunla uğraşmayacağım. Gord, senin de vaktin var biraz kardeşim. A D C'mi yalnız bırakmak istemiyorum. Saldır kardeşim. Şöyle şunu bir keseyim. Şunu da keserim. Gel gel. Güzel. Hemen şöyle ucundan çıktım. Güzel. Tamam. Ölmediğim çok iyi oldu yalnız. Oyun başından iki kere ölünce çünkü çok aşırı tilt oluyorum. Dakika ikide beş kill güzel oldu. Yani çocuklar eziyet çekecekler bu piklerle. Gerçekten ben son pik almadım Fanny'yi. Kendi tercihleri be kardeşim. Ama Gord'dan sonra aldım mesela. Hop.
Hoppa, güzel. Şuradan ormanını çalabilir miyim? Sanırım çaldım. Bir gold havaya gider gibi oldu. Vallahi öyle yani. Zırh delmeden sonra umutsuzluk çıkarız. Ondan sonra sadece tank item olarak kardeşim ölümsüzlük çıkmayı düşünüyorum. Neredesin Clint? Clint'i görünceye kadar burayı keseyim. Gözüm Clint'i arıyor. Clint birazdan görüş verecektir minyon gelince. Çünkü A D C'miz base attığı için o minyonlara hızlıca itmek isteyecek diye düşünüyorum. Verdin görüş kardeşim benim. Kuleye kaçacaksın. Evet, güzel, tamamdır. Her şey istediğim gibi gidiyor şu anda. Kaplumbağa Lord ile yani uğraşmayalım. Bence. Sadece buff'lar alıp ormanda döneceğime adam dönüyorum şu an. <laughs> Orman dönmüyorum, adam dönüyorum. Orman çok dönmeme gerek yok. İki buff'ımdan sonra adam dönmeye gidelim. Adamlardan kasıyorum zaten. Çok hatalı pick yaptıkları için şu an bu haldeler bu arada. Gerçi yedi ikinin yedisi de bende dört. Tam fenilik bir el ya. Gerçekten. Net fenilik bir el yani. Kardeşim bunlar üst tarafı düşürdüyse Turtle'dalar muhtemelen. Buradalar buradalar. Dur bakayım. Gort'cum Gort'cum. Güzel. <laughs> Tamam, oyun başı tekrardan şöyle çıkayım. Ben de diyorum ki Gord buradaysa tek değildir dedim. Çünkü çimende öbür kankisi de oradaymış. Şimdi Clint, sıra Clint'te. Abi orman dönmüyoruz. Adam dönüyoruz dediğim gibi. Clint, Clint, Clint. Clint'in görüşünü bekliyorum tekrardan. Şu kulenin altına gelince orada keseriz. Anca geliyordur o da zaten.
Sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Dur bakalım. Gel yavrucuğum gel. Şöyle hemen saldırayım. Şöyle de. Aa ulan sen misilleme çıktın. Teh, hiç bakmamıştım gerçekten be. Teh vallahi misilleme çıkıp çıkmadığını ben ışından çıktı zannettim. Benim arkamdan Clint'i kesti. Adamsın kardeşim, adamsın. Gord. Red'den önce senin yani bu kadar ne cesaretle açıldın. Gerçekten bilmiyorum ama çok basit bir killsin. O yüzden saçma oynamaman gerek de saçma oynasan da oynamasan da senin yapabileceğin şu anda hiçbir durum yok maalesef. Kaderine razı ol be kardeşim. Kaderine razı ol. Şu buff'ımı ben bir alayım. Tekrardan kesip biçmeye devam edeceğiz.
Öğrencileri her daim kuralları
Bu maç kısa sürerse eğer ki bir tane daha maç çekerim. Clint'cim. Clint'cim, Clint'cim. Gel bakayım lan, intikamım vardı senin bende. Hop. Bak güzel. Temiz bir kill oldu. Şöyle geleyim tekrardan sizlere. Canı az olan birisi var. Şöyle onu keseyim. Angela'cığım, Angela'cığım. Angela'cığım kaçtı maalesef. <laughs> Enerjim yetmedi. Hemen şuradan çıkayım. Onlar benim gittiğimi düşünüyor. Şurada base atsam da bulaşacaklarını zannetmiyorum. Halatlarla gitti diye düşünmüşlerdir çünkü. Güzel.
Güzel oldu. Tekrardan geleceğim kardeşlerim. Eğer gitmeyen falan varsa orada çok büyük bir hata eşiğindesiniz. Terzilla sen de ölmezsin ki be kardeşim ama şunla keseriz seni. Dur bak. Keşke diğer arkadaşlarım da olsaydı burada. <laughs> Güzel, tamam, ben gidiyorum tekrardan. Clint Mid de Clint'e bir uğraş yapalım. Bizimkiler gerçi. Aa, bizimkiler de dönmedi Clint'e. Görmediniz mi lan Clint'i? Beatrix orada buff kesiyor. Gel lan buraya çocuk adam. Şöyle uçsam. O taraftan gitti. Dur bakayım. Keseceğim onu. Hiç sıkıntı değil. Gel Beatrix. Oha lan, ne yapıyorsun adama? Yuh. Acaba sağ taraftan gelen var mı? Muhtemelen vakitlemesi şu anda ideal gibi, bakayım. Kimse yok. Tamam, çık. Sağ taraftan birisi gelseydi kesip bir anda çıkıp blue buff'ıma doğru gidecektim. Benim için güzel olacaktı ama onu yapamadık. Bunu alıyorsak alalım kardeşim buff'tan önce. Turtle'la falan uğraşmayacaktım normalde ama takım almak veya aldırmak istiyorsa alırız. Sıkıntı değil, vursun. Tak tak zıplasın maymun gibi, şöyle son vuruşu alayım. <laughs> Vursun, yardım etmiş olsun. İyice asaplarını bozalım adamların. İkisi tekrardan öldü ama Gord'a odak, Gord'a odaklanacağım. Dur bakayım be kardeşim. Şöyle yapayım. Şöyle güzel. Gel bakayım sen de Clint'cim. Seni şöyle keseyim ve şuradan da çıkayım. Güzel. Çok iyi oldu. Dediğim gibi kırılgan pikler, rakibin yapabileceği şu anda hiçbir şey yok. Fanny aslında bunlara bir sürpriz olmadı. Sadece Gord'la Clint'e sürpriz oldu. Geri kalan ben ortada aldım yani. İkinci seçimden aldım. İlk pikten almadım. İkinci pikten aldım Fanny'mi. Angela neden aldı ben de onu anlamadım. Herhalde çocuğun tankı yoktu. Çocuğa zorla tank bırakmış olabilirler.
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak.
Gord'cum şuradan hmm, Gord gelmemiş. Clint'cim sen ne yapıyorsun? Güzel <laughs> ama Beatrix'te kaldı. Blue buff'ı alabilir miyim? Teşekkür ederim. Her şey şu an yerli yerince istediğimce gidiyor. Artık ayakkabı, büyü ayakkabısı savunması yapacağım. Zaten manyak derecede hasar çıktım. yedi deniz umutsuzluk zırt delme. Bir tane de ölümsüzlük çıkarım büyü savunması ayakkabısından sonra. Kim var orada? Başka Angela'dan başka kimse var mı? Yok sanırım. Şöyle Angela'yı kesebiliriz o zaman. Güzel. Lan lan ne oluyor? Tekrar geleceğim. Abi gir çık gir çık yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Sürekli ölüm uçuşu yapacağız. Diyor muyuz? Hadi gidelim. Saldırman gerekiyor direkt. Blue buff'ım var. Görüyorsundur zaten muhtemelen kasanda. Aman çarpma duvarlara. Herhangi birisine çarparsan orayı deşeriz. Terzilla orada dönemedi. <laughs> Sonra da görünce dönmek istedi. Lan bu Terzilla değil miydi? Şeymiş, Clint'miş. Artık şanslı oymuş lan. Vay Clint'cim vay.
Dur. Burası çok hasar vuruyor bana. Çık kardeşim, çık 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 çık. Fazla hasar aldık orada. Tanklaşmadığımız için daha hasarları güzel vuruyorlar. Lord'u alırsanız güzel olur. Benim gelmeme gerek yok Lord'a.
Tüm bunlar sadece
Ben gideyim rakipleri teklemeye devam edeyim. Onların buraya kadar çıkacak cesaretleri kalmadı artık. Onlar da haklı. Hak veriyorum çocuklara.
biz aspirantlar insanlığın son umudu.
Dalın siz Lord'a, sıkıntı değil. Hatta ben şuradan bir ölüm uçuşu rastgele yapayım mı? Gel bakayım kim bu sürpriz? Sen misin? Gel lan. Çok güzel. <laughs> Abi başınıza bunlar gelir yani. Belli. Sizin o Angela yerine Kufra alsaydı Gord'da bir kar sopası çıkar mı kardı. O zaman işte kayda değer bir olaylar meydana gelebilirdi. Angela da kimseye giremiyor ki. Çocukların hepsi tek yediği için havada kalıyor muhtemelen ultisi. Gel bakayım lan. Gord. Lan Gord. Çok güzel. Son çıkarken denk getirmiş oldum. Güzel hasar vuruyorum valla.
Çıkmakta özgür olacağız.
Hemen tekrar geleceğim kardeşlerim. on dokuz kilo ulaştırdık. Şunu yirmiye getirelim de ondan sonra tekrardan bir maç daha atayım. O maçı da şöyle bir zor maç yakalamaya çalışırız. Daha bir zor maç. Biraz counter pick alsalar hatta güzel olur. Full counter pick'li videolarım da var eğer onlardan da izlemek isterseniz. Lan bu sefer olmadı maalesef.
Her şey bittikten
Yok be. Bizimkiler de bitirmeye oynamıyorlar ki. Aslında böyle maçlarda güzel ama şakaya da almamak gerekiyor arkadaşlar. Bazen gerçekten bu tür maçlar, bak bu kadar ezmeme rağmen kaybettiğim maçlar bile olmuş oldu. Ben hiçbir maçı basit almam. Hiçbir maçta da basit hareketler yapmam. Hep bitirmeye yönelik oynarım. Ben tek dediğim zaman şöyle kardeşim. Sizin bitirmeye yönelik sağdan soldan itip hızlı bir şekilde bitirmemiz lazım. Bak şu anda mesela istesek iki dakikada şu maçı bitiririz. Ama bizimkiler bitirmeye yönelik oynamıyorlar. Bu arada hasara devam kardeşlerim. Var mı içeride birisi teklenecek? Şöyle bir Clint'e. Yok. Fazla hasar yedim yine. Yapacak bir şey yok. Hasar yiyorum. Rakip yavaş yavaş kasmaya başladı. Ama hala ekmeğini yiyebilirim. Vallahi sana yapabilecek bir şey yok kardeşim. Hala full hasarın ekmeğini yiyebilirim. Dakika on altı on yediye kadar, o kadar uzarsa tabii. Gelin bakayım kim var. Ya şu çocuk ölmez de yine de şöyle bir deneyeyim. Misillemesi var. Bastı bile. İşte misillemesi olduğu için hele hiç ölmez. Şöyle şuna sürttürerek kaç. İt burayı kardeşim. Artık Lord'la bitirmemiz gerekiyor.
ibaret.
Orada vallahi büyük savaş çıktı da maalesef. Dur bakayım.
Dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım. Kim var, kim yok, kim var, kim yok. Kardeşim ölüm uçuşuna hoş geldiniz. Gel seni kesersem müthiş olur. Güzel. Çok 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 iyi oldu. Ama işte bitiremiyoruz bir şekilde. Bitirmiyor bizimkiler.
Havada süzülme hissi.
Yaz da yazmak istemiyorum bitirelim artık diye. De kasıyorlar geriden geriden bir şekilde. Bak mesela yirmi bir kill aldığıma <laughs> gerçekten bakmayın.
Için vaktim yok.
Sıkıntı yaratabilirler, ben size söyleyeyim. Sıkıntı yaratabilirler çünkü bizimkiler de ölmeye başladı yani bir bir. Dur bakayım kardeşim.
Seryük öğrencileri
Şöyle içeriden birisini teklemek istiyorum. Nerede Clint? Çocuk bu tarafta değil ki. Angela geliyor. Gel bakayım. Aa, canını azmış. Şöyle atla. Enerji harcamak istemedim ona.
topraklarımızı ne pahasına
Çünkü devamında şuradan kill çıkartabilirsek. Lord var. Lord var. Lord var. Alo. Satmayın tekrar. Ölüyorsunuz bak gidince. Şu anda ben teklediğim için oyun bu halde bu arada. Haberiniz olsun. Bence siz de orada dalın kardeşim. Tüh, tekleyemedik bu sefer. Dal dal, sıkıntı değil, dal. Şuradan pençemi atarım ben gelip. Buradayım, sıkıntı yok. Buraya gelebilirler. Herhalde geliyorlar. Görüşleri yok. Şöyle hızlıca alayım ki geldiydi hemen bak. Gördün mü ormanları? Güzel, çaldırmadık. İtemlerim gayet şu an full hasar kardeşim. Öldü ormanları. Güzel Angela'lar öldü öldü.
Havada süzülme hissi.
Abim bu Lord'la bitirmemiz gerekiyor artık. Benden size söylemesi. Clint'e yetişemem mi? Yetişemem ya. Bu taraftan yürüyerek gelmeyeceği kesin de orada bir yerde base atacak o çocuk da. Neden çarpmadım birisine? Blue buff'um yok. Lord'un öncesinden hemen yetiştirmem lazım blue buff'ımı.
En güçlü aspirant en ağır sorumlulukları üstlenir.
Çarptılar.
Ve ben buna hazırım.
Bekle bakayım, bekle bakayım. Hemen geliyorum, hemen geliyorum. Kardeşim. Selamun aleyküm. Şöyle çıkarken vur. Güzel. Şuradan da çık. Hatta şuradan dön. Bitirebilirsek. Bizde de iki ölü var ve şu anda bitiremeyiz maalesef. Ya oyun işte tehlikeli noktalara gidiyor bak. Tehlikeli seçimler olmadığına bakmayın. Hata yapıyorsunuz diyor bak adam da. Adamın dediği şu anda kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru. Kimsin? Gel bakayım kardeşim. Gel lan buraya. Hoppa. Güzel. Sen. Sana yetmez enerjim dostum. Çık bakalım sen hadi. Ah, yoruldum ya bu el. Çok fazla atak yaptığımız için atak yapmaktan yoruldum. Gidiyor muyuz yine? Blue buff'ım var. Birine yine çarparsam buralarda sıkıntı yok. Durmana veya çarpmana gerek yok.
Kardeşim zevkine doğru da şakaya alınmaz. Mistikligindeyiz yine de. Yok abim, buradan bir şey yapamayacağım, çık. Vallahi oradan da teklemek isterdim ama maalesef ki uygun bir an ve zamanlama olmadı.
Ne dersin?
Hayır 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 hayır, asla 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 asla. Bak ben ne diyorum? Hiçbir oyunu ciddiyetsiz oynamam kardeşim. Olmaz. Hiçbir şekilde olmaz bu iş. Blue buff'ımı almam gerekiyor.
Yok edemeyiz.
Çünkü rakibinkini alıp alamayacağım meçhul. Tamamıyla yani şakası olmaz kardeşim böyle ellerin. Çünkü bitirmiyorsunuz. Harbi hata. Dur bakayım. İçeriye uçacağım artık biliyorlar. O yüzden hepsi toplu duruyor.
Mesleği.
Toplu durmaları mühim değil. Benim için daha iyi olur ama işte Terzilla gibi bir faktör de var. Kardeşim Lord'a dikkat edin. Lord çıkacak. Lordsuz bu maçı bitiremeyiz.
Hazır mısın?
Artık onu anlamış bulunmaktayım. Rastgele dalışlar yapamıyorum şu an içeriye ama şöyle bir Gord seni kessem çok iyi olurdu arkadan ama seni de kesemedik be dostum.
İçin yarışmak değil.
Bak bizimkiler orada ölecekler. Gör. Zaten Louis'i ölüp duruyor.
Dedi.
Güzel. Ölüyorlar. Tek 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 ölün. Evet sen de çok güzel öldün. Müthişsiniz, mükemmelsiniz. Aferin. Kulüp oynuyoruz sanki ha. Vallahi bak. Gel bakayım kim tekleyebilirim oradan. Şöyle kardeşim. Güzel. Güzel güzel güzel. Clint. Clint'i yanında da şey var ya. Bak. Oho. Yediğim hasara bak. Aferin size. Vallahi aferin kardeşim. Maç on yedi dakika sürdü yani. Kısa sürse de ikinci maç atsam diyordum. Ama şu maçı bile yani yirmi dakikaya getiriyorsunuz.
Onlar sadece az gelişmiş
Enerjimi doldurdum, o yeter. Canım dursun. Şimdilik Lord'a yetişmem gerekiyor. Şöyle atlayayım. Şöyle bir duvar bug'ı yapsam. Angel'a düşse bir daha duvar bug'ı yapayım kardeşim. Abim vallahi bak gördün mü? Aferin size, aferin. Vallahi benim diyecek bir şeyim yok. Şu an bizimkiler kara kara düşünüyordur niye bitirmedik diye. iki yedi zaten Louis'i. Yani bizim takım da çok da şey değil. Benim teklediğime sürekli bakmayın. Bizim takım da çok da yani marifetli değil. Açık söylemek gerekirse. Hatalı oynayışlar yapıyorlar. Çıkın da şu Lord'u savunun bari yani. Hani idrak edersiniz onu da herhalde. Şu maçı verirsem gerçekten yani bayağı sinirlenirim muhtemelen bu sefer. Çık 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 çık. Cidden güvenim tamamen sıfırlandı takıma ya. Şu anda var ya gerilmeye başladım yani yenileceğiz diye. Dur bakayım.
Kes şunu. Abi yine iki ölüler, ölülerimiz var. Yani bilmiyorum, gidiyoruz ama blue buff'ım da yok. Şöyle şuna bir ölmez o da, çık ya. Çık kardeşim, ne toplan, çık ya. Yok abim vallahi maçı satıyorsunuz. Ciddi manada satıyorsunuz. Vallahi herhalde yenileceğiz be kardeşim. Harbi harbi. Dur bakalım. Doğsun bizimkiler. Doğuncaya kadar savunma yapmamız gerekiyor. Doğuncaya kadar burada duracağız artık kule altında. Blue buff'ım yok. Yani şu elde bile blue buff'sız kaldıysam. Oha oğlum ne yaptın lan? Yuh. Bizim takımın suçunu gördünüz. Bu yani şu yediğim hasar bizim takımın suçu olan hasardı gerçekten de. Ah ah. Ciddi manada bir şey diyemiyorum ki artık. Ne yapacaklar bakalım, merak ediyorum burada. Yine küfür etti yarabbim. Şimdi şöyle sakin ama büyük minyon grupları geliyor kardeşim. Minyon gruplarını temizlemeleri gerekiyor. Dur bakayım, burası çok sıkıntı. Temizle temizle temizle. Minyona odaklan. Minyona odaklan. Tamam, minyon kalmadı. Çık lan. İyi lan, ölmedi o da. Tuttular vallahi. İyi bari bunu başardınız yani.
Serinia'dan çıkmakta özgür.
Çek bakayım, canlar azlar var orada. Hemen toparlamam gerekiyor. Şunu bir kes. Şurada da can az var. Enerjim blue buff'ım yok. Güzel, araba çarpacak. Şuradan pençemi atayım üstüne, kesin onu. Güzel. Tamam abi, şu an dört ölüleri var. Bitirdik maçı yani. Saldır direkt, yardır yani. Blue buff'ımı alacağım yine de tabi. Siz yardırın bakayım, geliyorum.
İnsanlığın sonu mu?
Yok. Minyon grubu yetişmez. Lord alacağız mecburen. Dayıcım Lord alacağız. Lord. Tamam, yapacak bir şey yok. Gel buraya toplan. Lord alalım. Bu Lord'la beraber bitirelim bari. Ya her ihtimale karşı ben şu alt grup minyonu tutacağım. Gerçekten içim rahat etmedi. Çünkü kulenin canı o kadar az ki yani ne olur ne olmaz zaten bizim bir grup minyon daha çıktı. Kes bunu, kes.
Serinia'nın her zerresi tehlikede.
Clint orada, Terzilla burada. Atlayacak muhtemelen. Atlasın, sıkıntı değil. Bekle bekle, canına bakıyorum. Şöyle alayım. Teşekkürler. Terzilla da ölmüş oldu. Güzel, şu blue buff'ı alayım. Lord öncesi bana gerekiyor. Bana gerekiyor kardeşim. Ya yine aç gibi geri çekile basmaya istemiyorum ama şöyle çalacağım. Çalacağım tabii yani. Kardeşim bitirdik maçı bu arada. Clint hata ettiniz, yenileceksiniz falan yazdıydı da aha lan yakalandık. <laughs> Oha. Abi bu arada muhtemelen öldüm. Ya vallahi bak var ya, gerçekten çok boş oynadınız ya. Ama şurada bitiririz muhtemelen artık diye düşünüyorum ama bizimkiler ölmezse tabii.
Ulti hazır değil.
Clint'in ne kadar fazla vurmaya başladığını gördünüz yani.
Clint'in yediği hasar da yalnız çok muazzamdı. Terzilla kuleye kilitlense mi artık? Kilitlendi. Güzel. Bitiriyor, bitiriyor, bitiriyor. Bitti. Ulan vallahi billahi gerildim, kasıldım ya şurada. Bence böyle maçları siz de hafife almamanız gerektiğini görmüş oldunuz. Çünkü gerçekten yenileceğim zannettim bir an yani. Allah'a emanetsiniz kardeşlerim. Kaç K vurmuşuz? yüz elli K hasar vurmuşuz. Kendinize iyi bakın. Videodan çıkarken like atmayı unutmazsanız sevinirim. Yarınki videoda görüşmek üzere.